Hayır.
Aman tanrım.
Misafir beklemiyordum.
Bertram, sen bir istifçisin.
Hayır, ben, ben biriktiriyorum. Her şeyi.
Yani bir istifçi.
Söylesene, neden bu kadar çok çöp var?
Onlar çöp değil. Bir gün ihtiyaç duyabileceğim güzel eşyalar.
Eski saç kurutucuya mı ihtiyacın olacak?
Keller hayal kuramaz mı yani?
Peki ya şu tuba? Çalıyor musun?
Elbette hayır. Tuba kim çalabilir ki?
Bir top keten mi? O ne için peki?
Oh, çok utanıyorum. Bir tüy toz alıcım olmasını hak etmiyorum. Yardım et bana Ceylo. <laughs>
O değil ama ben sana yardım edebilirim. Bertram, sen her gün bu çocukların eşyalarını topluyorsun. Bir kez olsun onlar da senin için aynısını yapacak.
Oo, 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 oo. Tüm bunları temizlememizi mi istiyorsun?
Evet, Bertram sizin odalarınızı kaç defa temizledi?
Ama odalarımız kirlenmiyor ki.
Tabii, çünkü Bertram onları temizliyor.
Aa, bu Zuri'nin bana anlattığı çorap perisi masalından bile daha mantıklı.
Bunca çöp torbası gerçekten gerekli mi? Ben sadece hafifçe toz almaya başlarız diyordum.
Bence hafif bir ateşle başlayalım. Bak, bunların bir kısmından kurtulma...
Hepsi... Oh, hayır.
Odadaki tu...
Çoğu... Hayır.
O çöplüklerin bir kısmı.
Bertram, sadece Jessie'yi dinle. Bizim için en iyi olanı o biliyor.
Oo! <laughs> Teşekkür ederim ahbap. Ödül ister misin? Aferin, aferin oğluma.